Evet sevgili dostlarım, hepimiz kapalı kapılar ardında veya baş başa geldiğimizde birbirimize hep sorarız. on beş Temmuz'dan birkaç ay öncesine kadar Sayın Devlet Bahçeli ve Milliyetçi Hareket Partisi Türkiye'de Adalet ve Kalkınma Partisi'ne ve Recep Tayyip Erdoğan'a, Cumhurbaşkanımıza, daha önceden başbakanlıkken en sert muhalefeti yapan kurum ve kişiydi Sayın Bahçeli ile M H P açısından. Türkiye'de bunu herkes bilir ve konuşur. Hatta zaman zaman sosyal medyada Sayın Bahçeli'nin Erdoğan'a karşı sert sözleri olan görüntüler, kayıtlar gündeme getirilir. Peki ne oldu da Sayın Bahçeli ve M H P çoğumuza göre yüzde yüz değişti? Sayın Erdoğan'ı ve iktidarı destekledi. Bunun cevabını samimiyetle hiç aramadık. Biz ülkücüler bir kere hiç aramadık. Hadi vatandaş, normal seçmen, rakip siyasi görüşler bunu istismar edebilirler veya samimi bir cevap aramayabilirler. Ama biz ülkücüler bunun neden olduğunu hakikaten e, birbirimize e, araştırıp doğruları bulup konuşmadık. İşte ben bu süreç içerisinde Sayın Bahçeli eğer on beş Temmuz'dan birkaç ay önce, hatırlayın Haziran seçimlerinde M H P bu uğurda oy bile kaybetti. Eğer iktidara destek vermeseydi FETÖ on beş Temmuz ve öncesinde yaptığı hamlelerle başarılı olacaktı. Bir kere böyle bir oyunun ilk başlangıcını Sayın Bahçeli ve M H P bozdu. Başka hatırlayalım. Şu anda Gelecek Partisi'ni kuran Davutoğlu ile C H P kapalı kapılar ardında gizli görüşmelerini tamamlamış. Neredeyse koalisyon yapmak üzereydi ki, hatırlayalım, birden Tayyip Erdoğan Davutoğlu'nu görevden aldı, azletti ve partiden dışladı. Genel başkanlıktan da aldı. Bunun sebebi çok arka planda FETÖ unsurları, ön planda C H P ve Gelecek Partisi'nin Erdoğan'ı ve A K P'yi tasfiye, gizli tasfiye planları ortaya çıkmıştı. Şimdi diyeceksiniz ki yani A K P tasfiye olursa olsun, olacaktıysa Sayın Bahçeli niye devreye girip bunları kurtardı? O zaman daha büyük günah işledi diyebilirsiniz.
Arkadaşlar, Bahçeli A K P'yi, Erdoğan'ı kurtarmadı. Türkiye Cumhuriyeti'ni, Türk Devleti'ni kurtardı. Başka kurtardığı ve yaptığı şeyler var. Hani diyoruz ya, Sayın Bahçeli niye hiç çıkarsız, e, efendim hiçbir pazarlıksız bu siyasi iktidarı destekliyor? Tekrar ediyorum, siyasi iktidarı desteklemediği için pazarlık etmesi tabii ki söz konusu olamazdı. O Türkiye Cumhuriyeti'ni, Türk vatanını, Türk milletini destekliyordu. Karşılık almadı mı? Zannettiğinizin tam aksine çok korkunç karşılıklar aldı Sayın Bahçeli. Diyeceksiniz, ne bu karşılıksız aldığı şeyler, karşılık olarak aldığı şeyler, büyük şeyler neler? Evet, dört parçalı Kürt devleti kurulacaktı Büyük Orta Doğu projesiyle. Ne oldu? Bu hayaller suya gömüldü. Ne oldu? Eğer bu oyunu bozmasaydı Bahçeli, o açılan çukurlara P K K gömülemezdi. Bunun, bunu aldı. P K K'yı gömdü çukurlara. İşte Bahçeli'nin, M H P'nin aldığı karşılıklardan biri buydu. İkincisi, Kürt devleti hayalini yok etti. Bu da önemli bir karşılıktı. Üçüncüsü, Suriye sınırlarından bize devamlı terör ihraç eden Suriye. Yine Gelecek Partisi'nin şimdiki genel başkanı Davutoğlu'nun derin stratejilerle başımıza bela etti. Suriye belasından çıkış noktası, çıkışımızı geri aldı M H P. Başka, başka Kıbrıs'ta kaybettiklerimizi, mavi vatanı geri aldı. Başka, Libya ile ilişkilerle Doğu Akdeniz'deki Türkiye menfaatlerini geri aldı. Ama en önemli altın vuruşu Karabağ operasyonuyla geri aldı. Karabağ operasyonu Türk dünyasının yüzyıllık bir hayali bir operasyonudur. En önemlisi Karabağ işgalinin kurtarılması kadar Türk dünyasına şu umut aşılanmıştır. Evet, biz birlikte olabiliriz. Bizi koruyacak güçlü bir Türkiye yaratarsa, yaratırsak Kırgızistan'da Çin'den başlar sınırımız. Adriyatik'te hani derdik ya, Çin Seddi'nde başlayıp Adriyatik'e kadardır Türk'ün şeyi. Evet, bu hayalimizin olabileceği gerçekliğini karşılık olarak aldı. Evet, Sayın Devlet Bahçeli suçludur. Ona kızdık. Suçu neydi? Bu partisini düşünmüyor. M H P'yi düşünmüyor. Bizi hiç düşünmüyor. Meclis üyesi olacaktık. Belediyelerde müdürlükler alacaktık.
Şu müdürlüğü alacaktık, bu bürokrasiye girecektik, bunları bize almadı diye isyan ettik. Evet, Devlet Bahçeli bu manada suçlu. O partisini değil, devletini, milletini, Türkiye'yi düşünen bir adam olduğu için siyaseten kızabiliriz. Kızalım, eleştirelim. Vatan olmayınca müdürlük ne işe yarar? Vatan olmayınca çıkar ne işe yarar? Biliyorsunuz değil mi? Irak'ta paralarıyla kaçan Iraklılar paraları dünyanın hiçbir yerine geçmedi. Kağıt hükmüne geçti. Biliyorsunuz değil mi? Ülkelerini soyup vatanları yıkıldığında başka bankalarda dolarları olan siyasetçilerin paralarına dünya ve e, e, küresel güçler el koydular. Vatan olmayınca din olmaz, namus olmaz. Çaldığınız paraları yiyecek ortamınız da olmaz. Onun için herkes aklını başına devşirecek. Bahçeli'nin yaptığını, M H P'nin yaptığını buradan bakarak anlayacak. Buradan tartışalım bu konuyu. Tartışalım. Yanlış bir şey varsa, ben yanlış anlıyorsam tartışalım. Doğruyu birlikte bulalım değerli ülküdaşlarım. Ama bütün samimiyetimle söylüyorum. Çok siyaset, yani buradan bir Sayın Bahçeli'ye, M H P'ye bir yerlere mektup yazmak, e, yaranmak, yalakalık yapmak derdinde olmadığımı herhalde size elli sekiz yıllık ömrümde anlatmaya yetmiştir yaptıklarım. Günahlarımızla, sevaplarımızla tefekkür geliştiriyoruz kendimizi. Yaşadıklarımızı doğru değerlendirmek zorundayız. Evet, görüyorum arkadaşlarımızın bir kısmının yanlış öfkesi Erdoğan düşmanlığının ötesinde bir Bahçeli düşmanlığı yaratmış kafalarında. Allah kahretsin. Böyle bir günahta benim de suçum var. Meral Akşener gibi bir fitnenin ve arkasındaki güruhların Ülkücü Harekete ve M H P'ye, Türk milliyetçilerine bıraktığı fitne tohumu budur. Bizi parçaladılar. Bizim özlemlerimiz üzerinden, bizim hayallerimiz üzerinden o büyülü laflarla bizi hipnoz ettiler. Kendi kendimize kurşun sıktık bacağımıza. Kendimize zarar verdik. Değerli ülküdaşlarım, Allah rızası için bana kızabilirsiniz. Bu söylediklerimi İsmail söylüyor diye düşünmeyin. Bağımsız olarak siz kendiniz bu soruları yazın, benim söylediklerimi yazın, karşılarına cevaplarını koyun. Benim geldiğim noktadan başka bir noktaya gelmeyeceğinizi göreceksiniz. Ben bunları Televizyon ekranlarından söylemeden önce Habererk T V'den, YouTube kanalımızdan söyleyip sizlerle bir başkalarıyla bunun polemiğini yaşamadan. Çünkü görüyorum ki M H P düşmanlığı, yani bu kadar fedakarlık yapan bir yapının e, fedakarlığı alanlar, yapılanlar da kıymetini bilmiyor. Şimdi bir kısmı e, A K P'nin içerisindeki fitne, kalan fitne, bir kısmı DEVA'yla, Gelecek'le ayrılmış olsa da orada kalanların bir kısmı fitne saçmaya devam ediyorlar. Bahçeli üzerinden, M H P üzerinden ülkücü düşmanlığı, Türk düşmanlığı ve Türkiye düşmanlığı yapmaya devam ediyorlar. İşte biz bu çerçevede Türk milliyetçiliğinin buluşmasını, bütünleşmesini istiyoruz. Evet, insanlar içindir günah. Müslümanlar içindir günah. İnsanlar içindir hatalar. Bunlardan dönmek erdemdir. Biz yanlışlarımızın kölesi olmayacağız. Biz birilerinin seni affettik, sen gelme, sen git anlayışına bakmaksızın inandığımız gibi gelecek nesillere doğru mesajlar bırakmak için kendi adıma İsmail Türk olarak inandığım samimi görüşlerimi sizlerle paylaşmak istedim. Önemli olan şudur sevgili dostlar. Samimiyetle hata yapmak, samimiyetle tövbe etmek. Siparişle hata yapmak ihanettir. Siparişle günah işlemek de Allah'a şirk koşmaktır. Ama samimiyetle bunları yaparsanız hepsinin affı mümkündür, telafisi mümkündür, tedavisi mümkündür. Evet, Habererk dostlarına saygılar, sevgiler sunuyorum.